Ulan bana bak. Bir daha Betül Hanım'a saygısızlık ettiğini görürsem... vallahi anandan doğduğuna pişman ederim seni, anladın mı lan?
Sen ne biçim hocasın lan?
Ben senin gibi derin dilinden anlayan bir hocayım.
Tamam, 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 tamam. Anladım, anladım, tamam.
Bas git lan.
Tamam.
Bas git. Bas git.
Hocam. Hocam.
Ee, buyurun Seval Hanım.
Hocam yanlış anlamazsanız size bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun Seval Hanım.
Arkadaşınız Şevket'le ilgili.
Hayırdır, bir şey mi yaptı?
Evet, sürekli pastanede çok fazla samimi oluyor. Uygun bir dille uyarmaya çalıştım ama kendisi pek anlamıyor.
Bakın Seval Hanım, daha önce de söyledim size. Şevket kötü bir çocuk değildir. Kalbi çok temizdir. Ama siz rahatsız oluyorsanız tamam, ben konuşurum onunla.
Teşekkür ederim.
Ulan Şevket, rezil ediyorsun beni millete ya. İyi akşamlar.